Evet, Golf ile ilgili teknik bilgiler verelim biraz da. Aracın yakıt tüketimi şu anda yola çıktık. 75 kilometrede 3.9 litre ortalama. Biraz önce 3.6 idi. Biraz tabi seri kullandık. Son 8-10 kilometrede yakıt biraz arttı. Tabi buradaki araçlar Türkiye'deki gibi değil. Aracı alırken içine bir sürü opsiyon ekleyebiliyorsunuz. Paket olayı yok. Bu araç mesela adaptif hız sabitleyicisi, şerit takip sistemi, koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma gibi özellikler bunda mevcut. Ve araç dizel. Biliyorsunuz Türkiye'de dizel yok. Yeni kasada. Gayet konforlu ve seri bir araç. Test süresi boyunca benim hoşuma gitti. Almayı düşünenler için yorum yapmıyorum çünkü alamazsınız. Almanya'ya gelmeniz lazım. <laughs> Türkiye'dekiler için maalesef böyle bir opsiyon yok. Birazdan hızlanmasını da göstereceğim. Durum bu arkadaşlar. Burası Almanya. Burada yok yok. Volkswagen burada halk arabası. Evet. Golf Dizel'in şöyle 0-100 hızlanmasına bir bakalım. Yol müsait oldu. Gayet güzel gidiyor. Evet, ikinci bir deneme daha yapalım. Evet arkadaşlar, yakıtımızı alıyoruz. Burada kendimiz self servis. Şimdi depoyu doldurduk. 29.5 litre aldı. 44,5 euro tuttu. Yani 44.5 birime 29,5 litre yakıt alabiliyorsunuz. Almanya bizi kıskanıyor. İşte bu.